YouTube'daki kardeşlerim, Dünya Şampiyonası kutularından yirmi beş tane açmak üzereyiz birazdan. Yanımda Uğur kardeşimle size kutu açma kürlerini anlatacağız.
Selam.
Bir kutudan en maksimum verim nasıl alınır bunu anlatacağız arkadaşlar. Elimizde bir çuval yirmi beş tane de kutu var. Hazırsak kutuları açalım. İlk kutu kime gelsin? Uğur sen söyle.
Bu kutular e, özellikle kanka şunu da eklemeden geçmeyelim kutu açmaya. Yanlış bilmiyorsam Worlds kutuları mıydı bunlar kanka?
Evet, Limited Edition.
O zaman Worlds'te Knockout'a kadar gelen Supermassive'e gelsin. Madem Worlds kutusu kanka.
Bu kutu süper masive geliyor abi.
Supermassive'e gelsin. Tak.
K D Akali.
Oo, var mıydı lan sende bu kanka?
Kanka bu hesapta olmayabilir.
Oğlum çok iyi lan.
K D A
Bunlar kapalı bir de kanka.
Akali. Bu bir.
Şöyle bir kanka, şöyle bir. Oy bak bu güzeldi yani. Güzelle başlangıcı yaptık.
Bu kutu kime gelsin Uğur?
Bu kutuda Last Dance'ini yapan Berkay kardeşimize armağan edelim senle ikimiz.
Bu kutu Last Dance'ini atan Zeitnot'a armağan olsun.
Bir çıkıyormuş oradan. Oy, var mıydı lan bu da?
Bu vardı kanka.
Bu vardı tüh. Olmasa çok iyiydi.
Vardı ama
<laughs>
Cuk oturdu. Armut kardeşim host atmış. Eyvallah Armut'cum, teşekkür ederim.
Bu kutu da Armut'a gelsin o zaman kanka.
Doja tamam lan, bu kutuyu bu kutuyu Armut'a ve Armut'tan gelen kardeşlerime armağan ediyorum.
<laughs> Ay, ulan güzel çıkıyor da Zyra'yı da oynamayız ki kanka ya.
Dragon Sorceress Zyra arkadaşlar, bakın Sorcerer olunca ne oluyor? Sorceress olunca ne oluyor? Bilenler benim zeki kardeşlerim chat'e yazarsa sevinirim.
Biliyor musun sen?
Ben biliyorum ama chat'i test ediyorum şu an kanka.
Ne oluyor?
Chat'im bakın ne kadar ne kadar bilgili, zeki bir chat arkadaşlar. Herkes biliyor, helal olsun. Helal olsun. O zaman bu kutu
Bana aç diyenlere gelsin ama.
bana kutu aç abi. Abi bana aç diyenlere bu kutuyu armağan ediyorum.
Tak. Oy ya kanka. Oy ya.
Oğlum bak şu ana kadar üç kutu açtık. Üçünden de epik. Epik arkadaşlar. üçte üç. Yok dördüncüymüş bu.
Taklaya getirecek kanka.
dörtte dört. dörtte dört.
Dörtte dört, dörtte dört.
dörtte dört misali. beşinci kutumuzu birazdan burada olacak Yenilmezler takımı için açıyorum arkadaşlar.
Oy! <laughs>
Yenilmezlere gelsin bu.
Bu neydi lan kanka böyle?
Dark Star Trash.
Avelcis'in ama. <laughs>
Bu kutu az önce yaktığım, benim için yanan bu sigaraya gelsin.
Oy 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 oy. Bu lafın üstüne kötü bir şey çıkmaz derken derken kanka. En iyi Darius skinlerinden biri.
Vahşi Batılı Darius.
En iyi skin'i sana öyle söyleyeyim kanka.
Diğer kutumuz. Leo'yu açacağım.
Leo. Leo'ya ver gelsin.
Leo gel, sen patinle basacaksın oğlum kutuya.
Of. Dört tane skin çıkıyormuş bir anda kanka. Ne yaparsın?
Leo bas oğlum.
Bas ben şeyle.
Bu kutu Leo'ya armağan olsun.
Aa kedi çıktı lan. Harbi leopar çıktı ha. Biri de leopar oluyor ya kanka.
Helal olsun Leo. Bewitching. Yani Bewitching ne demek bilen var mı? Cadıyla alakalı bir şey olması lazım. Legacy content arkadaşlar. Boş content değil, legacy content. Bu kutu aşağıda beni izleyen Eylül'e gelsin.
Oy ver gelsin.
Derin bir nefes.
İyi, fus fis.
Pulse Fizz. Güzel. sekiz kutudan bir tane Legendary, Full Epic, bir tane de Legacy content beyler. World iki bin yirmi. Oğlum burada bir şey yazıyor bu arada.
Kutunun ye yeme de yanında yat kanka.
Dur dur, burada bir şey yazıyor. Bunu okumadık. Skin Shard with yüzde dört şanslı bir şeyler falan yazıyor.
Nerede?
Bu ne demek? İngilizcesi abi ben e, İngilizceyi çok iyi bilirim diyenler bunu bir çevirebilir mi? Benim çevirime göre rastgele bir skin shard'ını yüzde dörtlü şansla dünya şampiyonasının onuncu yılına özel çantasının içinde Gemstone ve Mystic Skin şeyleriyle bir buçuk katlı sokuyoruz abi. Benim çevirim böyle.
<laughs>
Anlayan var mı? Vakate beş lira yollamış.
Ya
Biri de bana gelsin demiş. Al kardeşim, bu kutu sana gelsin.
bak diye. Oy oy. Oy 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 oy.
Karadenizli Vladimir. Diğer skin kime gelsin Uğur? Sen söyle kanka. Bir de kür ver artık.
Kanka bence bu skin de artık sana gelsin be kardeşim. Bir tane de sana açalım. Sen herkese açarsın.
Bu kutu da bana gelsin.
Kimse sana açmaz. Legacy content kanka.
Mighty Jaxx.
Okeyci Jax.
Hayır oğlum, Mighty Jaxx. Okeyci mi bu?
Okeyci işte.
Okey o zaman. Peki bu kutu. Kürlü kutu. Bize kürlü kutu lazım arkadaşlar.
Sana bir kür vereceğim ama kürü yapabilir misin bilmiyorum kanka.
Elimden geleni yapacağım Uğur.
Kanka open'a basarken sandalyeyle bir tur dön. Döndür kendine.
Tamam.
Tamam mı?
Ağzımda sigara olsun mu?
Kulaklığın kablosuna o, o bir dahakinde. Bir tane dumanı ağzında tutarken dönerken dumanı ver kanka, anladın mı? <laughs> Dönerken dumanı ver kanka. Dön dön. Oh, ay kanka. Lan bir tane daha bir şey çıktı. Bir dakika. Bir bir şey daha var.
Bu.
Dur.
Bu yoksa gemstone mu? Yoksa çuval içindeki şu zımbırtı mı?
Çuval içinde çuval bence kanka.
Çuval içinde çuval mı? Gemstone.
Oy olsun kanka, güzeldi bence. Hiç fena değildi.
Gemstone.
Kanka nasıldı?
Gemstone demek güzel bir kürdü bu arada. Gemstone demek ekstra ekstra kutu açma demek abi.
Bence de güzel. <laughs>
Closer kardeşim, Can kardeşim, on altıncı ayın kutlu olsun. O zaman bu kutuyu açmadan önce bu Worlds kutularından bir tanesini Closer kardeşimize armağan etmemiz yok mu?
Worlds'e gidemedi diye ona armağan edelim kanka.
Kanka o zaman Can, Worlds'e gidemedim diye üzülme. Worlds makinesi ayağına geldi. Halı, kilim, bu kutu sana gelsin Can.
<laughs> Alı kilin pas. Oy, ulan Closer, Closer var ya, kalbin temiz ya.
Closer şansı.
Kalbi temiz kardeşim.
Closer şansı. Legacy, Legendary.
Legacy Legendary kanka.
Battlecast Prime Cho'Gath arkadaşlar. İki tane Legendary skin geldi bugün. Devamı Uğur. Kürlü lazım kanka buna. Kür vermen lazım.
Kanka buna o zaman hafif bir kürle başlayalım. Çünkü kutudan kutuyu aç, üç kere gözlerini aç kapa basarken. Open'dan sonra gözünü üç kere kapa aç. Hadi. Oğlum yapmadın ki amına koyayım.
Yaptım kanka.
Mal mısın sen? Yaptın mı? Gerçi ben de gözümü kapatıp açtım, görmedim herhalde.
<laughs> Ben bir tane ekstradan fazla yaptım. O biraz kürü bozdu ama Dragon bu Jarvan skin'i boktan bu arada ya.
Ha. Ama şimdi tamam, şimdi dört kere gözü kapatıp açacaksın kanka. Bu da dörtlü kür. Hani Jarvan dört ya. Onun ha ya bir bak open'a bas kanka.
Yavaş açıp kapayım o zaman.
bir, iki, üç, dört tarzı. Anladın mı? bir, iki, üç. <laughs> Oğlum var ya, efsane, Kur'an çarpsın. Bak skin oyundaki en iyi skin, Furkan'ın da bana katılacağını düşünüyorum.
Bu skin'i almak için yüz dolar veriliyordu eskiden, hatırlar mısın Uğur?
Kanka yemin ediyorum doğru söylüyor Furkan. Hem Legacy content hem Legendary. O zamanların Legendary'si Kaan.
Evet.
Hesabı sattığın an yüz dolar üstüne koy şu an.
Öyle diyeyim, iyi.
Sana öyle söylüyorum, trollemiyorum bile.
Bunu da hanemize ekledik. Şunu merak ediyorum biliyor musun Uğur?
Neymiş ya o, ben de merak ettim.
Kürler taşıdı yalnız.
Bu, bunu en sona saklıyoruz kanka.
O ne kanka?
Bu
World ten year back.
onuncu yıl şerefine en son açmamız lazım. Worlds iki bin yirmi Orb'lardan devam ediyoruz. Kanka Black Alistar'ı bak, bu kutudan Black Alistar çıkarırsa televizyon önünde g***mi sallayacağım.
Kanka sana Black Alistar kürü. <laughs> Oy kanka Black Alistar kürü veriyorum.
Hadi. <laughs> Ver.
Black Alistar kürü, kür nasıl biliyor musun?
Nasıl kanka?
Open'a bastığında sağ bicepsini öpeceksin kanka. Sağ kolunu kaldırıp. Ha aynen, öpecek, öpmeye gideceğim.
Şöyle mi? Tamam.
Tam öpmesen de olur. Ama open'a bastıktan sonra hemen hamleyi yap.
Tamam.
Onu onu satıyor.
<laughs> Onun kürün güzelliğine bakar mısın?
Oğlum. Bakma bu arada bu kadar iyi çıkamaz oğlum.
Kanka ben karışmıyorum. Biz Black Alistar olmadı ama Zombi Brand kürü oldu bu biraz.
Oğlum sürekli kırmızı skinler çıkıyor.
Script açmış o ya.
Bir de Legacy content olması ayrı bir şey kanka bunların.
Legendary artı Legacy. İkisi bir arada.
Aynen.
Nescafe gibi.
Bir tane daha açarsan üçü bir arada olacak. Üç tane Legendary Legacy content.
Bu kutu o zaman Furkan kardeşime gelsin mi?
Furkan'ın Kha'Zix'ine gelsin.
Yok.
Gelsin gelsin.
Bu kutu Furkan'ın Kha'Zix'ine armağan olsun.
Oy.
Sivrisinek Furkan.
Onu satıyor.
Yak lan yarrak gibi skin kanka.
Odyssey Sona. Yani Sona'nın güzel skinleri de yani Sona ne?
Aynen, iyi skin. İyi. Turuncu, turuncu öz kasarsın ya.
Son ona kanka.
Sona.
Birleştiririz ya.
Bu kutu Stansfield kardeşime.
Boş boş bu kutu. Aç aç. Yok çıkmayacak. Kapat, açma gözlerini.
Stansfield kardeşime.
Gözlerini aç, ben söyleyeceğim.
Bu da Legacy.
Sylas, Sylas oynarsan skinin var kanka.
Bu da Legacy.
Açılır bu skin.
Oğlum hep Legacy ya.
Legacy üstüne Legacy.
Bu ne?
O zaman bu kutuyu kendi kürümle açıyorum arkadaşlar. Bunu şimdi yere atacağım ve tam tamına şöyle duracak.
O zaman açacak mısın?
Durdu.
Durdu durdu kanka, aynen ben gördüm.
Durdu durdu. O onu nasıl?
Bra aha bra aha bra aha
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Artı bir.
bra aha.
Artı bir.
Oğlum şartsız gelmiyor.
Beyler böyle bir
Bu ne?
Kanka bu nasıl bir kürdü Kaan?
böyle bir kutu açış. Bu kutu açış dünya üzerinde gözükmedi bu arada.
Kanka ama bak bu, bu oluyor. Geçen kutuda da mesela çok karlı çıkmamıştık. Bunda mesela şansımız yaver gitti.
Bu kutu için client'ın aklıyla oynama kürünü çıkarmamız lazım Uğur.
Arada denk geliyor. Kanka bence şey kürüne geç yapalım ilk. Kri- Neydi o? Kristalin miydi?
Evet.
Client'ı sallama mı? Ne yapıyorsun?
Kanka kristalini havada at. Böyle havadan düşerken bir elinle opuna bas, diğer elinle yakala şeyi, kristalini. Anladın mı?
Anladım.
Lan yapsan çok güzel olur. Hadi kanka. Ah opuna dur, olmadı olmadı
Ah oğlum.
Open'a basamadım. Dur bekle.
olmadı. Bir daha yap onu. Ah kanka hadi hadi.
Dur. Çok zor kür.
Kanka Black Alistar kürü. Black Alistar gelecek kanka.
Black Alistar çıkarmak ne kadar zor.
<laughs> Hadi. Yaptım bu sefer open gitti ya.
Oğlum.
Kanka yapana kadar.
Boşa gidiyor, boşa gidiyor.
Yapana kadar. Kürü yapana kadar kanka. Abi nasıl mouse kayıyor oğlum? Kanka nasıl kayıyor ya?
Kayıyor vallahi.
Hadi yakın yakın oluyor oluyor oluyor, az kaldı. Pes etme kanka. Pes etmek bize yakışmaz kanka. Pes etmek bize yakışmaz. <gasps>
Onu
Oy!
Küre gel küre küre küre. Küre gel küre.
Oğlum bu nasıl kür? Bu bu kür.
Kanka.
Bak bunu deftere yazıp gelecek nesillere aktarmamız lazım.
Uğur bunda bir şey var ya.
Öyle diyeyim sana. Bunu not alın arkadaşlar.
Da caps oluyordu ya, dede oluyordu böyle torun.
Bunu not alın bu kürü. Bu kürler çalışıyor kanki.
Harbiden öyle oluyor.
Yeni kürler üretmemiz lazım bizim. Ne tarz yeni kürler üretebiliriz?
Kanka ben yarın Riot'a gidip kür olarak işe başlayacağım ya.
<laughs> Riot'u batıran kürler. Evet.
Oğlum biz de, biz de alalım bu kutudan.
<laughs>
Ne kutusuymuş bu ya böyle?
Kanka kür önemli aslında burada.
Kanka bu kür Shen skin'i veya Zed
Ha.
Oo.
skin'i çıkarma kürü.
Hayır bak kür ne yapacağım biliyor musun? Tam open'a bastığında maskeyi gözüne doğru çıkar kanka. Anladın mı?
Biz, biz bizden duyun.
Gözler kanka aç aç günah koyayım.
<laughs>
<laughs> Bu olmadı.
Bok çıktı. Bir tane <laughs> maske kürü batırdı bizi.
Tamam.
Masikürü.
Maske kürü çalışmadı kanka. Son beş kutu. Uğur yani güzel kürler lazım kanka. Boss Life için açmasak mı bir tane?
Yok mu? Boss Life'ı açalım kanka.
Bu kutu
Big Boss Life'a gelsin.
Big Boss Life'a.
B B L için.
Şurada bir boncuk olsa iyiydi ama buna da şükür.
O zaman küre dinle kanka. <laughs> Black Alistar kürü geliyor.
Kür, kür. Black Alistar kürü ver Uğur.
Kanka. Şu an saçlarını senin ne tarafa yatık?
Sağ tarafa.
Tamam ha. Open'a basarken saçlarını yine sağ tarafa atıp seksi bir poz şey poz ver kameraya.
<laughs> Öpücük at kanka.
Öpücük de atayım mı kameraya?
Onu, onu ben bilmem. Benim kürün temelleri bunlar. Böyle atarken saçı bir seksi bakış istiyorum. O sırada open.
Aa, artı bir.
Kanka dur, artı birden de hiç kurtaracağız.
Artı bir geldi.
<laughs> Oy.
Oy! <laughs>
<laughs>
Peki Open iki kürümüz gelmedi mi Uğur? İkisini birden açtığımız bir kür.
Oy.
İkisini bir anda o zaman kanka şey kürüne mi gitsek kanka?
Koltuğu yatırma kürüne ne dersin?
Open'a basıp arkaya doğru koltuğa, koltukta yatma kürü. Bir de bir tane de gözlük kanka takman lazım koltuktan çıkarken. Gözlük bulun içeriden. Gözlük kürü kanka, bu gözlük kürü. Takma. Bak vardı orada masanın üstünde, ben geçen gördüm.
Masa, masada çöplerden gözükmüyor hiçbir şey.
O çok çöp o mas- şey masasında. Masaya bak, orada var. Ben gördüm geçen.
Aha buldum, tamam tamam.
Var değil mi?
Bu daha iyi biliyor evini çöz.
Ben çözdüm o. Bak kanka koltukta hani yattın ya geriye doğru. Kalkarken gözlükle kalkman lazım. Aynen. Of çok iyi oldu ha kanka.
Onu nasıl?
Yatırıyorum kanka.
Yatır. Koltuk yatırma şimdi. <laughs> Anam.
<laughs>
<laughs>
Kanka yanlış blade çıkardı.
<laughs>
Kanka ne oldu? Oğlum iki kutudan bir tane şey mi çıktı ha? Open bir yaptık. Oğlum Open iki kürüydü ama kanka bu.
Yok yok bir tane.
Open bir şeyi yaptın sen.
Kanka yanlış mı açtık?
Aynen Open iki kürüydü bu. Sen Open bir yapınca.
Bu skin Udyr'e rework geldiği an o kadar değerli bir skin olacak ki, o kadar değerli bir skin olacak ki Kara Kuşak Udyr.
Ha. Çok değerli mi olacak kanka? <laughs>
O zaman göreceğim sizi.
Kara kuşak.
Udyr rework yediğinde bekliyorum arkadaşlar. Udyr rework yediğinde burada buluşuyoruz.
Kanka Udyr Pub mı oynasak Guard Udyr'la? Aynen aynen o kür kanka. Kafamdaki kürü bak. Ellerini kullanmadan gözlüğü gözlerine düşürmen lazım kutuyu açarken. Yapabilir misin? Bir deneme yap. Ama var bu sende sanki değil mi kanka?
Bu yok kanka. Bu yok.
Güzel Swain main değil mi bu kardeşim?
Yoksa iyi.
Güzel oldu.
Bu kür yok.
Güzel.
Bu skin yok.
<laughs>
Evet. Geldik asıl önemli yerlere abi.
Bunu bir tane normal bir şeyle aç, sonu kanka sigara kürüyle bitirelim bu kutuyu. <laughs>
Bir tanesini normal, öbürünü sigara kürüyle mi kanka?
Aynen bir, ta- bir tane aynen. Öbürü son sigara kürü kanka.
<laughs>
Çevirmeli kafa.
Tamam.
<laughs>
Bu çuval o zaman, bu çuval ne kadar bu çocuğu varsa hepsine armağan olsun.
Hepsinin armağan olsun. Anası kimin çocuk.
Kalp krizi oğlum skin
Bu bir. yedi tane şey çıktı. yedi tane.
Bu nasıl çanta oğlum?
Oğlum bu nasıl çanta? Almayan bin pişman.
Majestic Empress.
Bra aha bra aha. <laughs>
Fury Horn Veigar.
Oğlum kötü bir şey gelsin.
Kutu açımını izleyen editör.
S K T bir Vayne.
Kanka bu kutudan sonra editör ne oldu resmen?
Lunar Guardian Nasus.
Biz evde yokuz. Ak.
Siktir siktir git Ezreal.
<laughs> Salak da.
Ve Gemstone. En değerlisi Gemstone abi.
Bırak ya kanka bunları da tak diye.
<laughs>
Oğlum sen ciddi misin ya? Bu ne amına koyayım?
Ben anlamıyorum. Var bir şey var Uğur. Var bir şey. Onu bir reportlayalım biz ya.
Dur dur dört yüz on.
Oo, ne diyorsun?
Aynen aynen kanka aynen dört yüz onu arıyor.
Ne diyorsun? Bize kutu lazım yalnız.
Oğlum, hayır.
Şu var bak, iki tane bundan var kanka.
Ne ama o başka bir şey istiyor kanka. Aa,
Yo.
Yok yok alabiliyor alabiliyor.
al lan al. Dalga mı geçiyorsun? Al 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 al. Bir tane daha al ondan. Bunlar kürsüz kürsüz.
Open iki kürünü bir daha yapmadık mı?
Ha Open iki küre ha kanka bak Open iki kürünü buna yapacağız. Ama dur buradaki özel bir şey var kanka. Özel olay neydi biliyor musun? Tekrar ayağa kalkıp oraya gözlük almaya gidiyormuş R P'si lazım.
Onun oğlum koltuğun arkası yok.
Kanka sen beni dinle Kaan. Gözlük almaya gidiyormuş R P'si yapman lazım burada.
Selamun aleyküm.
Aynen gözlüğü al.
Aleykümselam.
Ne kür yaptı Uğur yine ya.
Aleykümselam. Open iki kürü gözlük almıyor alıyormuş R P'si aynen dolaş orada.
Uğur'un kürleri de bitmiyor ya.
Tamam aldık. Abi senin yapacağın geri zekalı çıkan skine bak mal. <laughs> Çıkan al Urf Kenç oynarsın. Öyle kürlen taşak geç, kürlen taşak geçersen yarrağı yersin kanka.
Daha bitmedi. <laughs> Daha bitmedi yalnız bak. Urf Kench yanına, Debonair Ezreal yanına bir tane daha Gemstone kanka.
Bok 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 evet ikinci bok ikinci, üçüncü bok. Kanka bok.
Gemstone.
İki tane bok çıktı yani. Kürlen taşak geçmeyi unutmayın.
Ha- Hemen Gemstone'u aç hızlıca. Hemen hemen hemen.
Bu da Isaac'in çekik gözlerine mi versek kanka ya?
Bu kutuyu Asankos kardeşime armağan ediyorum.
Tak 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 tak. Bok. <laughs> Kanka kürlen dalga geçersen olay buna döner.
Bok çıktı. Kanka en önemli sigara kürünün zamanı geldi.
Sigara kürü, sigara kürü.
Çakmak arıyorum o kür için.
Kafanda mı çevirme kürü bu?
Aynen kanka kafada çevirme kürü. Kürü biliyorsun mu anlatayım mı bir daha başta?
Sen bir daha bir anlat. Bilmeyen arkadaşlar da vardır zaten kürümüzü.
Tamam. Kanka ilk önce sigarayı yakıyorsun tamam mı? İlk bir üç fırt al iç sigarayı. Ondan sonra devam edeceğim küre. Ya acele etme kanka şurada muhabbet et. Isaac. Isaac ne yapıyorsun kardeşim? Sen o sırada iç kanka sigarayı.
İyiyim kardeşim, ne yapayım ya işte yayın iş güç derken.
Şöyle iki.
Sen ne yaptın Uğur'um?
İş güçler.
İki.
Ha bizde de öyle kanka. Kutu açıyoruz falan. Kaan'ın sigara içmesini bekliyoruz.
Ha güzel.
Üçüncüyü iç. Sonra dördüncüde dördüncü dumanı aldıktan sonra içinde tutuyorsun. Kafanda çevirirken dumanı verip open'a basıyorsun tamam mı?
Yapıyorum kanka, hazır mısın?
Aynen. Hazırım kanka.
Heh. Heh. Aç aç seri seri. Sigara kafana döner.
Oy!
Bir tane daha.
Ay!
Devam devam. İyi iyi iyi. Geç geç. Leş geç geç geç. Döndür seri döndür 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 döndür.
Oğlum.
Bunlardan bir bok çıkmıyor kanka. Oy bebek hepsi.
Oy.
Evet.
Artık bir boka yaramıyor.
Verimli ve verimli bir kutu açılışı oldu bu.